Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bilgisayardaki Minecraft'ı nasıl joystick'te e, oynayacağınızı göstereceğim. Ne- neyse çok uzatmadan aşağıda verdiğim linke tıklayarak bu uygulamaya sahip olabilirsiniz. E, uygulama kurulmuyor. RAR'ın içinden sadece do- masa üstüne atarsanız oluyor. Neyse. Bu şu an benim oynadığım Minecraft şeyi. O yüzden bir ayarını göstermeden önce, tabi göstermeyeceğim. Öncelikle buradan abuk subuk bir şey açıp buraya ayarını nasıl, nasıl yapacağınızı tek tek göstereceğim. Yani bırakmayacağım. Neyse, X, bende Xbox kolu var. Sizde herhangi bir kol olabilir. Ve Xbox olanlar için anlatıyorum. Tuşları farklı olabilir ama e, her yani herkesin ayarı farklı olabilir. Benim de farklı, sizin de farklı olabileceğinizi düşünüyorum. Neyse, lafı çok uzatmadan e, Xbox kolumu taktım ben şu an. Herhangi bir Xbox kolumun tuşlarını oynatıyorum. Ben mesela ok tuşlarını oynatıyorum. Gördüğünüz gibi sarı oldu. Bunlar yap bunlar şu an W A S A D A A D A diyor. W S D A olarak atacağım bunları. Şimdi ilerleme tuşunu ben e, V'ye atacağım. Sonra aşağı tuşunu S'ye atadım mesela. Yana gitmesini de A, öbür tarafa da S mesela atadım. Mesela şundan atadım. Şimdi Xbox kolunun altında bana özel bir tane şey var. Sizde olabilir mi bilmiyorum da e, PlayStation'larda da olduğunu biliyorum ama e, ne tuşu olduğunu tam bilmiyorum bu. Ama P O V yazacağım ama ne olduğunu bilmiyorum. Ama e, eskilerde hani böyle e, mesela biz şu an ses anlatamayacağım onu. Biz A S D falan gidiyoruz ya eski. Neyse ben bunu söylemeyeceğim çünkü lafı daha da karman diyor. A S D V S yaptık işte. Şeye giriyoruz, Minecraft'a. Şu an ben e, tabii hiçbir atamadığım için göstereceğim. Joystick'imi şu an elime aldım. Şu an tuşlara basıyorum. Şu an hiçbir ayar yapmadığımız için şu an sesini duyuyorsunuzdur.
Yani hiçbir şey yok. Sadece A D S şeyleri ayarladık. Sağ sol falanları. Ee, dümdüz gitme tuşunu ayarladık. Onu gidiyor. Aşağı gidiyor. Sağ, sağ, sol falan filan işte böyle gidiyor. Eğer iki defa hani V tuşunu atadık ya. İki defa böyle hızlı bir şekilde e, git, böyle giderseniz hızlanıyor. Onu da söyleyeyim. Bu daha iyi mesela. Ama ben e, şu an mouse'u elliyorum. Ama ben şunu şekilde oynatmak istiyorum diyorsanız mesela e, bunu nasıl oynatacağınızı da göstereyim. Şu an ben ne şey yaptım. Şimdi e, bu tuşa basıyorum. Bas şey e, bu tuşa şu an oynatıyorum. Görüyorsunuz sarı yanıyor. Ama sizde belki de şu olabilir. Haberiniz olsun. Mesela bak işte sarı yanar ama hiçbir yerde gözükmez. Ne yapacağınızı onu da göstereyim. Hemen buraya geliyorsunuz. En alta tıklıyorsunuz. Buradan seçenekler çalışıyor. Neyse ben bunları tek tek ayarlayıp bunu mouse kısmından ben kendi hassasiyetimi yapıyorum. yüz yapıyorum. Okey diyorum. Aynı şekilde aşağıdakine de e, bu tarafa baksın diye ayarlıyorum. Mesela bak şu an oluyor. Gördüğünüz gibi ama aşağı gitmiyor. Mesela aşağı gitmesini istiyorsan yine aynı şey mouse'a gelip bu sefer şuradakini oynatıyorsun. yüz, yüz yapıyorsun. Aynı şekilde yukarı giden, giden şeyi e, yüz yapıyoruz. Bunları siz kendi hassasiyetinizde yapabilirsiniz. Mesela bak şu an oluyor. Minecraft'a girelim. Minecraft'ta gidiyorum, dönüyorum, her şeyi yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Ama e, ben bloğu nasıl elime alacağım? O da var. Şimdi bloğu elimize almak için onun ayarını önce bir yapalım. Şu an ben bir tanesine tıklıyorum bir tuşa. Bloğu nasıl seçeceğim bir tuşa tıklıyorum. Ee, beş. beşi ben mouse kısmına geliyorum. Ee, on yapacağım. Burayı ben on yapacağım. Çünkü on yapınca daha rahat oluyor benim için. Aynı şeyi öbür taraf için de yapıyorum. Mesela biz öncekini yukarı mı yapmıştık aşağı mı? Bir aş şöyle bir indireyim. Tamam, yukarı yapmışız. Bunu da aşağı indirelim.
Tamamdır. Şimdi oyunumuza geldikten sonra joystick'i elimize alıyoruz ve deniyoruz. Şu an ben e, tam tersi yapmışım. Onu siz ayarlarsınız. Sağa basacağım ama sola gidiyor. Sola basacağım ama sağa gidiyor. Neyse onu siz ayarlarsınız. Hatta sizinle ayarlayalım mı diyeceğim ama neyse boşver. Ee, ben şu an göstermelik olarak yapıyorum. Neyse. Şimdi öncelikle bir zıplamayı yapalım biz. Zıplama birmiş. Zıplamayı space, space'e basıp yapıyorum. Ee, blok atmayı mesela ikiye atacağım. Şey yapacağım. Ee, B, B yapacağım. Q yapıyorum. Ben şu an Xbox için kullanıyorum. O yüzden karma karışık gelebilir size. Ee, şimdi Xbox'ta Y var. Y'ye basınca da e, şey envanter açsın. E'ye bas, E yapayım onu. Ondan sonra vurma falan kaldı herhalde. Ama öncelikle bir olmuş mu bakalım. Xbox'ta A'ya basıyorum, yani yeşile zıplıyor. Xbox'ta B'ye basıyorum. İtem atması lazım. Aynen item atıyor. Hatta birkaç tane daha deneyelim. Atıyor. Yürüyoruz, alıyoruz. Böyle gidiyoruz, dönüyoruz. Ee, bu oldu. Envanteri açabiliyoruz. Ama tabii şu an çok hızlı olduğu için ben şöyle bir şey daha yapacağım. Power tuşları, yani bu bak arkadaşlar, nasıl diyeyim? Ee, şu an şu ekranı oynatıyorum ya. Şu an ben joystick'le oynatıyorum. Onu Y'ye bastığım zaman hız, böyle oynattığım zaman hızlı gidiyor. Onu aynı şekilde power e, tuşlarına yapacağım. E, power tuşları yapacağım. E, yukarı giden power tuş e, on beş mi yapayım? on beş yapayım. Yana gideni, dur biz ne yaptık? Heh. Yana gideni bekle lan, ben ne yapacağım, ne yaptığımı unuttum. on beş yana gideni yine on beş yapacağım. Şu an benim kafam yandı. Neyse. Ee, on beş aşağı gidiyor. Bu da on. Ondan sonra bu yana gidiyor. Mouse'a gidip de on beşi tekrar atıyorum. on beş yapıyorum.
Tamam, yaptığımız için şu an şey oldu. Çalıştı. Şimdi yukarı, aşağı, sağ, şey, sağ solu ben biraz şey yapıyorum. Karıştırıyorum. Neyse. Ee, şunu yaptım. on on yap. on beş on beş yaptım. Şöyle. Ee, ben yukarı herhalde başka bir şey yaptım. Yanlış bir şey yaptım herhalde. O yüzden mouse'a geliyoruz. Evet, ben tekerleği yapmışım. Pardon, kusura bakmayın. Bunu sıfır yapıp bu yukarı gidiyordu, değil mi? on beşi ayarlıyorum. Tamamdır. Şimdi bakalım. Şu an mouse'dayım. Şeydeyim yani. on beş az ama bunu siz ayarlarsınız. Ben şu an zaten ayarlı olduğu için, benim özel bir tane şey olduğu için ayarlamıyorum. Neyse. Y'ye basar, Y'ye basınca E, E yazıyor ama ben E S C tuşuna basayım da klavyeden şey olsun. Gidiyor. İki defa W'ye basın, yani şey ileri gidince hızlanıyor. Zıplıyor, blok atıyor, envanter açıyor. Ondan sonra evet zıplıyor dedik, atıyor falan filan. Buradan hep aynı şey gidiyor. Elimizdekini değiştiriyoruz. Ondan sonra bu da aynı şey geçiyor şu an ama ben bunu envanter için kullanacağım için şu an benim için sıkıntı yok. O yüzden bir blok vurma ve bl-, yani blok koymayı ayarlayalım. Şimdi E S C basıyoruz. Buradan blok vurmaya, bir blok şey kırmaya geliyoruz. Blok kırmaya bak, şuraya sağ yani şey yapıyor işte, şu basıyoruz kenara. Ondan sonra buradan ne yapıyorduk? L yapıyorduk diye biliyorum. Evet, L yapıyoruz. Öbür tarafı da R yapıyoruz. Şey yapıyoruz yani bak. Şu açılıyor ya, buna basıyoruz. Onu yaparken. Karıştırdığım için örnek olarak gösterdim ama neyse. Ee, şimdi deniyoruz. Blok kırabiliyoruz. Şuradan bloğumuzu alıp koyabiliyoruz. Tamamdır. Zıplıyoruz zaten. Değiştiriyoruz. Envanter açıp şey yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi Ben hani bak e, V, S, D falan onlar var ya. O kolun bastığın zaman bastığımız zaman e, bir tane tuş var. dokuz diye geçiyor. O dokuzu ben shift yapmak istiyorum. Shift yaz, yaptım. E, he- diğer e, şeyi de kolu da mesela bak böyle gidiyoruz ya arkadaşlar. Heh. Ona bası bastığımız zaman buradan bir tane daha tuş var. Onu F beş yapmak istiyorum mesela. Yaptım. Mesela Xbox'ta ilk Xbox'ta X tuşunu, yani mavi tuşuna bastığım zaman üç geçiyor. üçü de e, ben şey yapmak istiyorum. Neydi o? Kırma tuşu var ya, onu atamak istiyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Bu eğilme tuşu, yani W falan gidiyoruz ya, ona bastığım zaman eğiliyor. Diğerine bastığım zaman böyle şey yapıyor diyor falan. Başka bir değişiklik yapmış mıydım? Bu kırma demiştim. Kırmayı da şöyle bir şey. Envantere geldiğimiz zaman kırmaya bastığım zaman hani şey alıyor. Kırmayı tekrar bastığım zaman şey yapıyor ya. O yani o amacı olarak geçsin diye. Daha benim için rahat olsun diye onu atadım. Siz başka bir şey atabilirsiniz. Ee, başka bir tuş kaldı mı onu göstereceğim. Bu, bunlar tamam. Bu tamam. Bunlar tamam. Bunlar tamam. Tamam. Bunlar tamam. Ha, bir de şey var. Şunu start tuşunu E S C yapmak istiyorum. E S C yaptım. Şimdi start'a bastığım zaman böyle şeyler oluyor. Mesela envantere girdim, start'a bastım, çıktı. Mesela böyle. Mesela e, ok tuşun şeyini de göstereyim. Mesela ok böyle. E, bu çok fazla gittiği için ben adamı tutuyorum. Şeye e, envanterde kullanacağım sağ solu da ayarlıyorum biraz. Sonra bırakıyorum. Gidiyor mesela. Onu biraz böyle yapalım. Şunu bir vurayım ben. Vurun. Mesela bunun gibi. Neyse. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, like ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi joystickle yaptım. Çalışıyor. Denerseniz olur. Neyse, gö- görüşmek üzere. Bay bay. Bu çıkar.